Almeda daha ne yapsın? Survivor'dan diskalifiye oldu. yirmi dokuz kilo verdi. Burnunu yaptırdı. Evliliği çalkalandı. Şimdi de Ercan'la bitti, yarın boşanma davası açıyorum dedi. Yetmedi, ihaneti de gördüm, psikolojik şiddeti de diyerek bombayı patlattı. Ama Ercan ne yaptı dersiniz? Küçük bir yanlış anlaşılmaydı. Barıştık biz ya dedi. Barıştılar mı yoksa Ercan son çırpınışta mı? Almeda artık eşini Instagram'dan bile takip etmiyor ama Ercan hala umutlu. Sizce Ercan'da bu özgüven nereden? Peki izleyici ne yapsın? Almeda'yı yakın takibe alın. Storyleri sessizce izlemeyin, kalp bırakın. Ercan'ın profiline gidip son postu inceleyin. Gerçekten barışma enerjisi var mı? WhatsApp grubunuza bu haberi ben demiştim notuyla atın. Devamı Almeda'nın Psikolojik Savaş serisinde. Gerçi gerilim mi, romantik geri dönüş mü? Yorumlara yazın.